Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. İki şiş çalışacağız bugün. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden ipimden bahsedeyim size. Bebe yünü kullanacağız. Çekim esnasında kullanacağım şişlerim 2,5 numara. Normalde yapacağımız modeli daha kalın şişle yaparsanız daha salaş bir görüntü ve daha güzel bir görüntü elde edebilirsiniz. Onun için benim size tavsiyem şiş numaranızı daha kalın tutun. Ben şu an çekim için bunu kullanacağım. Evet, modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, öncelikle modelimiz için ilmek çıkarmakla başlayacağız. Şimdi şöyle parmağımı ipimi doluyorum. Şişimi buradan geçirdim. Şu şekilde ilmeğimi atarak, ipimi atarak ilmek çıkaracağım. Bu şekilde ilk önce ilmeklerimizi çıkarıyoruz. Modelimiz 4 ve katlarından oluşuyor. Artı kenarları içinde birer tane ilmek çıkaracağız. Ben şu an modeli anlatabilmek için bir miktar ilmek çıkarıyorum. Tabii ki siz ne yapacaksanız ona göre ilmeğinizi çıkarmanız gerekecek. Şöyle birkaç tane daha yapayım, anlaşılır olsun. Bir sayalım. 4, şöyle 4, şöyle 4, şöyle de 4. 2 tane daha ilmek çıkarıyorum. Bir tanesi bir kenar, bir tanesi de diğer kenar için. Evet, bana bu kadar yeterli model anlatabilmek için. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardıktan sonra buraya bir tane düğüm atıyorum. İlk baştaki ilmeğimin gevşememesi için. Evet, şimdi devam ediyoruz. Öncelikle modeli kurmadan bir sıra ters örgü yapacağım. Şöyle ilk baştakini de örüyorum. İlk sıra olduğu için. Şu şekilde öncelikle ters örgümü yapıyorum bir sıra. Tabii ki siz lastik yapabilirsiniz başlayacağınız işten önce. Yani modeli kurmadan önce ne yapacaksanız yelek, kazak, ilk önce lastik yapmanız gerekiyor.
Ben şu an model anlattığım için şöyle bir sıra düz örgü öreceğim. Üzerine modeli kuracağım. Evet. Bir sıra düz örgümü ördüm. Devam edeceğim şimdi. Birinciyi örmeden aldım. Şöyle ipimi şişime sararak bir tane arttırma yaptım. Önümdeki ilmeği örmeden şişime geçirdim. Tekrar ipimi şişime doladım ve bir tane arttırma yaptım. Buradaki ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Hemen arkasındaki iki ilmeği örüyorum. Daha sonra örmeden aldığım ilmeği örmüş olduğum iki ilmeğin üzerinden geçirdim. Tekrar arttırmamı yaptım. Bir tane örmeden aldım. Arttırmamı yaptım. Tekrar bir tane örmeden aldım. İki taneyi örüyorum. Daha sonra örmeden aldığımı ördüklerimin üzerinden geçiriyorum. Tekrar arttırma yaptım. Örmeden aldım. Arttırmamı yaptım. Örmeden ilmeğimi aldım. İki taneyi örüyorum. Şöyle örmeden aldığımı ördüklerimin üzerinden geçirdim. Tekrar örmeden aldım. Arttırmamı yaptım. Örmeden aldım. İkisini ördüm. Örmeden aldığımı ikisinin üzerinden geçirdim. Sonuncuyu da yine tek olarak ördük. İlk sıramız bu şekilde. Şu an anlaşılmıyor modelimiz. Devam ediyoruz. İlkini yine örmeden aldım. Bakın burada modeli kurmuştuk. Burada iki tane ilmeğim var. Bir tane de burada yaptığım arttırmam vardı. Şöyle göstereyim size. Üçünü birlikte bakın şişime aldım. Ters ördüm, çıkarmıyorum. Şöyle bakın bir tane yine arttırma yapıyorum. Tekrar aynı yerden bir kez daha geçtim. Tekrar bakın çıkardım. Şimdi burada zaten 3 tane ilmeğim oldu. Tekrar burayı çıkarıyoruz. Çıkardım. Devam edeceğim. Şöyle ipimi düzelteyim. Şimdi bakın burada tek olan ilmeğim var. Yanında yine arttırmış olduğum ilmeğim var. Bu ikisini şöyle yapıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar modele geldim. İkisini ve buradaki arttırmamın birini alıyorum. Şu şekilde.
Ördüm. Arttırma yaptım. Aynı yerden geçerek bir kez daha ördüm. Bakın ilmeğim 3 oldu burada. Şimdi buradaki 3 taneyi çıkarıyoruz. Şu şekilde. Tekrar buraya geçiyorum. Burada tek olan ilmeğim vardı. Yanındaki arttırmış olduğum ilmekle birlikte burayı örüyorum. Tekrar modele geldim. İkisini ve buradaki arttırmamı birlikte aldım. Üçünü birlikte ördüm. Arttırmamı yaptım. Tekrar aynı yerden bir kez daha şöyle ördüm. Buradaki ilmek sayım 3. Buradakini çıkarıyoruz. Tekrar bu ikisini birlikte alıyorum. Yine bakın bu üçünü şöyle yapıp birlikte alıyoruz. Ördüm. Tekrar bu şekilde arttırmamı yaptım. Aynı yerden bir kez daha ördüm. Çıkardım. Bakın kenarda 3 tane ilmeğim kaldı. Şimdi ne yapıyorum? Şunla arttırmış olduğum ilmeğimi birlikte ördüm ve çıkardım. Kenardakini de tek olarak ördüm. Evet, şu an model tam olarak belli değil. 2-3 sırada model kendini belli edecek. Kenardakini örmeden alıyoruz. Yine arttırmamı yaptım. Bu ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar arttırma yaptım. Bakın bu 3 ilmeğimin ilkini örmeden alıyorum. Daha sonra ikisini örüyorum. Örmediğimi şöyle ikisinin üzerinden geçirdim. Arttırmamı yaptım. Tek olan ilmeği örmeden aldım. Arttırmamı yaptım tekrar. 3 ilmeğimin ilkini örmeden aldım. Diğer ikisini örüyorum. Başta da dediğim gibi bu modeli kalın şişle örerseniz daha salaş bir görüntü elde edersiniz. Ve tabii ki gevşek örmemiz gerekiyor bu modeli. Tekrar doladım. Örmeden aldım. Yine doladım. Yani arttırmamı yaptım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ikisini örüyorum. Örmediğimi ördüklerimin üzerinden geçireceğim. Arttırmamı yaptım. Örmeden aldım. Tekrar arttırmamı yaptım. Örmeden aldım. İkisini örüyorum. İlkini ördüğüm iki ilmeğin üstünden geçirdim. Kenardakini yine tek olarak ördüm. Şimdi arkaya geçiyoruz yine.
İlkini örmeden aldım. Bakın şu iki ilmeğimle buradaki arttırmayı birlikte aldık. Şu şekilde ördüm. Daha sonra tekrar şöyle arttırmamı yaptım. Aynı yerden bir kez daha ördüm. Bakın burada yine 3 tane ilmeğim oldu. Buradaki 3 ilmeği çıkardık. Burada tek olanla arttırma yaptığım diğer ilmeği aldım. Birlikte ördük. Yine şöyle üçünü bir alıyorum. Ördüm. Arttırmamı yaptım ve tekrar ördüm, çıkardım. Bununla bakın şu tek olan ilmeğimle yanındaki arttırmış olduğum ilmeği birlikte örüyoruz. Tekrar aynı işlem. Tekrar arttırmamı yaptım. İşlem aynı. Devamlı. Evet. Şimdi bakın şöyle göstereyim size, model ortaya çıkmaya başladı. Şimdi bu sırayı da göstereyim size nasıl yapacağımızı. Daha sonra ben kamera arkasında büyük bir parçada denedim. Onu göstereceğim size. İlkini örmeden alıyoruz. Yine arttırma yapıyoruz. Bu ilmeğimi örmeden şişime geçirdim. Tekrar arttırma yaptım. 3 ilmeğimin ilkini örmeden alıyorum. İkisini örüyorum. Örmediğimi ördüklerimin üzerinden geçiriyorum. Tekrar arttırma yaptım. Bunu da örmeden aldım. Model iki sıradan oluşuyor ve ilerledikçe anlaşılan bir model arkadaşlar. Yine sonuncuyu da düz olarak ördüm. Evet. Şimdi şöyle göstereyim size. Bakın modelimiz bundan ibaret. Ben şimdi size kamera arkasında yapmış olduğum büyük parçayı göstereyim. Orada modeli daha da güzel anlayacaksınız.
Evet, bu da modelimizin daha büyük hali. Modelimizin büyük hali bu şekilde arkadaşlar. Şöyle arka kısmını da göstereyim size. Şimdi bu modelden ne yapabilirsiniz? Hemen onlardan bahsedeyim size. Bu modelden yelek yapabilirsiniz. Yine etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Süeter yapabilirsiniz. Dediğim gibi başta da eğer kalın şiş kullanırsanız daha salaş, daha böyle yazlık bir örgü elde etmiş olursunuz. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.